Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nefis ve sağlıklı bir karnabahar tarifiyle geldim. Özellikle diyet yapanlar için ideal bir tarif. İlk önce karnabaharımızın dip kısmını, dip kısmını ayırdıktan sonra karnabaharımızı güzel küçük küçük parçacıklara bölüyoruz. Küçük küçük parçalara ayırdığım karnabaharları bir kabın içerisine alıyorum. Ayıklamış olduğum karnabaharları lavabonun altında güzelce yıkıyorum. Güzelce yıkıyorum ve süzgecimin içerisine alıp süzüyorum. Daha sonra tenceremin içerisine birazcık su ekliyorum ve içine iki çay kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Ve suyu kaynadıktan sonra yıkayıp süzmüş olduğum karnabaharları tenceremin içerisine alıyorum ve bir beş on dakika kadar suyun içerisinde kaynatıyorum. Daha sonra bir kabın içerisine iki yumurta, bir su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt ekliyorum. Ve yine yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Ardından bir paket kabartma tozumu da ekliyorum. Ve yine bir çay kaşığı tuzumu da ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Yine bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Ve yine çırpıcıyla çırpmaya devam ediyorum.
iki yemek kaşığı unumu da ekledikten sonra çırpıcıyla çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra yıkamış olduğum yarım demet kadar maydanozumu küçük küçük parçalara bölüyorum. Küçük küçük ince ince doğruyorum. Onu da hamurumun içerisine alıyorum. Onu da güzelce çırptıktan sonra süzmüş olduğum karnabaharlarımı teker teker içerisine atıp kaşık yardımıyla karıştırıp borcamıma diziyorum. Bu şekilde bu işleme devam ediyorum. Hamurumdan arta kalanları da tekrar borcamımın üzerine, karnabaharların üzerine döküyorum, ilave ediyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Daha sonra önceden rendelemiş olduğum kaşarlarımı üzerine döküyorum ve tekrar fırına veriyorum. Kapatmış olduğum fırınımda fırının sıcaklığıyla erimesi için bir beş dakika kadar daha beklettikten sonra çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Sizin de farklı tarifleriniz, farklı püf noktalarınız varsa onları da yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepimize afiyet olsun.